Evet, bin dokuz yüz doksanlara kadar hep böyle e, derlemeli dillere yönelildi. Fakat bilgisayarlar güçlenmeye başladıkça tekrar yorumlamalı dillere doğru da geçişler olmaya başladı. Şimdi dünyada ünlenmiş yorumlamalı diller hakkında bilgi vereceğim. Bunlardan ilki Perl olacak. Sonra diğerlerine de bakacağız. Bu arada e, zaten ilk başlangıçta bin dokuz yüz elli yıllı yıllara bakacak olursak yorumlamalı dillerle başlıyordu. Fakat yorumlamalı dillerdeki sorun neydi? Yavaş çalışmaydı. Çünkü sistem kaynakları makine kodunu daha hızlı çalıştırabiliyordu. O yüzden de hep ortaya çıkan yeni diller bu bin dokuz yüz doksanlara kadar hep amaç şuydu: hızlı çalışsın, makine kodu üretmek. O yüzden de derleme işlemi çok çok popülerdi. Fakat dediğim gibi bilgisayarlar güçlendi, güçlendi, güçlendi. Artık dediler ki tekrar yorumlama dilleri olsun. Ayrıca şu şu özellikleri kullanırsak daha hızlı çalıştırabiliriz. Çünkü literatüre birçok özellik eklendi. Bunlardan ilki Practical Extraction and Report Language. Bakın, kolay şekilde, pratik şekilde çıkarım ve rapor dili olarak tasarlanmış Perl'dü. Ama şu, rapor işlemek. Yani bir database tarzı bir yerden gideceksiniz. Oradan e, o verileri çekeceksiniz ve raporlayacaksınız. Tabii bunun için bu ilk geliştirdiği yer Unix. bin dokuz yüz seksen yedi yılı Larry Wall tarafından sağ tarafta. Larry Wall bu arada NASA'da bir sistem yöneticisi. NASA'da çalışıyor. Perl yüksek seviyeli genel amaçlı, tabii ki artık derlemeli değil, yorumlamalı, yorumlamaları altını çiziyorum. Dinamik programlama dillerinden oluşan bir aileydi. Şimdi Larry Wall burada Perl'ü yazarken C'den, C'den, A V K'dan, K S H'tan, bu arada bunlar ne diyeceksiniz? Tabii şu bunlar. Bunlar eski programlama e, dilleri, script dilleri diyelim. Perl bu script dillerinin e, birleştirilip daha güçlü hale dönüştürülmüş hali. Tabii script dilleri daha, bakın daha önceki dönemlerde kullanılmaya yavaş yavaş başlamıştı. Bunlardan bir tanesi mesela K S H. Yaygın olarak kullanılan ve güçlü e, öncelikli programlama dillerinden biri. A V K yine rapor üretmede kullanılan dillerden bir tanesi. İşte Larry Wall bunları alıyor, Perl'e güzel özelliklerini uyguluyor. Şimdi Perl sadece burada da kullanılmadı. Asıl Perl'ü buraya benim taşımamın sebeplerinden bir tanesi şu.
Web'te kullanıldı. Özellikle e, web'te C G I programlaması için yaygın kullanım kazandı. Ayrıca Unix sistem yönetim dili olarak da çok kullanıldı. Yani bakın hem web ortamına girdi hem de Unix'te de kullanılmaya başladı. Unix'te de sistem dili oldu. Bu yüzden Perl çok çok ünlenmiştir. Değişkenler statik tipli ve e, implicit'ti. Açık şekilde vermiyorsunuz. Kapalı şekilde verebiliyorsunuz. Örneğin x'in ne olduğunu söylemek zorunda değilsiniz. Attınız beşi, artık o e, yorumlayıcı bunun ne olduğunu bilecek. Array'ler de dinamik. Çoğu dilde statik olmasına rağmen burada ilk defa dinamik bir array tasarlandı. Hatta şöyle diyeyim size, ilişkilendirilebilir diziler var. Bunlar e, hash'lere çok çok benziyor önceki. İlişkilendirilebilir diziler. Yani şey diyeyim size, key value ilişkisi var. Anahtar bir değer, bir de e, anahtar değer üzerinden bir değere ulaşıyorsunuz. Öyle bir ilişki var. Daha hızlı erişim sağlıyor ve bellekte daha fazla, yalnız daha fazla erişim sağlamasına rağmen diğer taraftan bellekte çok fazla yer kaplıyor bu ilişkilendirilebilir diziler. Şimdi Perl'den bir komut görelim. Perl nasıl bir dil olduğunu daha iyi görmek için. Şimdi daha önceki örneklerde yaptığım gibi yine comment satırları için bu sefer diyez gelmiş. Burada e, sum ve result direkt parantezler içinde, bakın bu buna atanıyor. Pardon, yanlışına getirdik. Şu şuna atanıyor. Şu da şuna atanıyor. Süper bir özellik. Şu anda Python'da da var. Tek satırda iki değişkenin de içine atama yapmış oluyorsunuz. Süper. Burada e, listlen std in diyerek tahminim dışarıdan alınıyor. Listlen dışarıdan alınıyor. Örneğin beş, altı artık neyse. Ardından bakın listlen'i e, bir de yeni bir değişken çıkıyor karşımıza. Burada daha önceden hiç tanımlaması yapılmamış bir değişken. Şu. Değişkenlerin başına dolar işareti konuyor. Yine dikkatinizi çekerim. Listenin boyutu eğer sıfırdan veya işte yüzden arasındaysa işlem yapacak. Ardından bir for döngüsü. For döngüsü C'ye çok çok benziyor. Hatta C diyebilirim direkt. Değişken kullanımları hariç. Dolar işareti var değişkenlerde. Ve burada std yine dışarıdan yine değer alıyor. Ta ki sizin counter değeriniz bitinceye kadar for döngüsü devam ediyor. Süper, tamam. Fakat şurada dikkatinizi çekerim. Yukarıda tanımlamasını yapmadan aşağıda direkt bir dizi açtınız. Çok çok güzel bir özellik.
Şu andaki bazı programlama dillerinde de bu özellik var. Ortalamayı hesaplamış. Tamam, güzel. For each var. Süper. For each ile daha önceden yarattığınız bir diziyi dolaşabiliyorsunuz. Kullanımı biraz farklı. Ben de anlamaya çalışayım. Num değeri içine int list içindeki değerleri teker teker alıyorsunuz. Birinciyi, ikinciyi, üçüncüyü num içine aldınız, aldınız. Average'le kıyaslıyorsunuz. Gerekiyorsa result'ı bir arttırıyorsunuz. Ve print ile de ekrana çıktı alabiliyorsunuz. Print şu şekilde kullanıyor. Parantezli falan değil. Direkt şu şekilde print boşluk şeklinde. Ve else print şu şekilde oluyor. Slash n'de de alt satıra geçebiliyorsunuz. Biliyorsunuz zaten. C'de var olan bir özellik. Evet, gördüğünüz gibi Perl aslında size şunu söyleyeyim. Birçok programlama dilini etkiliyor. Özellikle script tabanlı dilleri de etkileyecek. Bunu da ileriki slaytlarda göreceğiz. Diğer bir script dilimiz önemli bir dil. JavaScript. Öncelikle Java ile bunu karıştırmayın. Bunu web derslerimde de çok söylerim. Arkadaşlar, Netscape ve Sun firmalarının yine ortak çalışması olarak LiveScript adında bir dil geliştiriliyor. Sonradan bu JavaScript ismini alıyor. Yüksek seviyeli olaya dayanan emir esaslı bir programlama e, dili e, ve browser içinde e, çalışacağı düşünülerek tasarlanıyor. Yani tarayıcıda çalışacak bu dil. Yorumlamalı çalışacak. Yani sizin şöyle diyelim, e, JavaScript kodu aynen hiç derlenmeden sizin makinenize gelecek. Browser bunu burada yorumlay yorumlayacak. Tasarımcısı Brendan e, E, bakın yan taraftaki kişi. Şöyle JavaScript kodlarınız direkt H T M L'in içinde şu şekilde gömülü olarak gelebiliyor. Bu ekrana alert kutusu çıkartan bir kod. E, H T M L ve C S S dedik, içinde çalışacak. H T M L içindeki e, verilere ulaşabiliyorsunuz. Onları değiştirebiliyorsunuz. Veriler dedim burada ama hadi biraz daha teknik konuşalım. Elementler. Bakın şunların birisi element bu. Bunları JavaScript koduyla ulaşıp değiştirebilirsiniz içeriklerini. Daha dinamik bir web sayfası sağlıyor bize. Ee, burada e, tabii bu özellikle iki bin on yılından sonra JavaScript, ECMAScript diye bir e, oluşum da var. JavaScript'in standartlarını belirleyen. İlk olarak ECMAScript tasarlıyor, sonra JavaScript buna geçiyor. Çok hızlandılar. Birçok ECMAScript versiyonu çıkmaya başladı ve bunlar yavaş yavaş e, ana JavaScript'in içine de geçti. Ana JavaScript diyorum şöyle ki browser'ların desteklediği JavaScript.
Diyeceksiniz hocam bu hep değişiyor mu? Evet, hep değişiyor. Yani bin dokuz yüz doksan beş yılındaki JavaScript'te browserların şu anda desteklediği JavaScript çok farklı birbirinden. Onu size söyleyeyim. Ayrıca bunun güzelliklerini fark ettiklerinde diyorlar ki sunucu tarafında da bunu kullanabilir miyiz? Node.js çıkıyor arkadaşlar. Node.js şu an sunucu tarafında çalışıyor. Ee, yine JavaScript kodlarıyla sunucu tarafına da kod yazabiliyorsunuz. Bu arada e, JavaScript'i biraz daha kolaylaştırma çabaları da var. Örneğin TypeScript bunlardan bir tanesi. Microsoft'un tasarladığı arkadaşlar. TypeScript. JavaScript üzerine birçok kütüphane geliştiriliyor. React, diğer tarafta Angular. Hep bunlar web ortamında geliştirilen arkadaşlar kütüphaneler. Bunlara tam programlama dili diyemiyorum açıkçası. Bir JavaScript kod örneği görüyorsunuz. Bakın burada var diye bir değişkenimiz var. Variable demek yani değişken. New array diyorsunuz. Bir tane array açtınız. Burada da bir tane sayılar atadınız. Öyle integer integer yok. Dinamik bir veri tipi yönetimi görüyorsunuz. Burada ekrandan prompt, ekrandan e, bir yazı yazıyor ve sizden bir veri bekliyor. Listene de bu veriyi atıyor. Bu veri eğer sıfırdan küçükse, pardon sıfırdan büyük ve e, küçük yüzdense şu işlemleri yap diyorsunuz. Burada basit bir C döngüsü kurmuşsunuz. Burada teker teker kaç tane ise, örneğin kullanıcıdaki beş tane bana sayı ver. beş tane sayı alıyorsunuz. Bunları topluyorsunuz. Buradaki komuta dikkat, parseInt integer'a çeviriyor. Çünkü gelen sayı, sayı integer değil. ParseInt ile çeviriyorsunuz. Burada average'ını alıyorsunuz. Burada tekrar e, average'den büyük olanların sayısını buluyorsunuz. Result sıfırdan başlamıştı. Artık kaçsa. Document write ile bunları browser içindeki, bakın şu ekran içindeki son satıra yazdırabiliyorsunuz. Yazdırdınız. Aksi takdirde hata mesajı da yazdırabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, JavaScript kodu da görmüş ve yorumlamış olduk. Dikkat etseniz C'ye çok çok benziyor. Ee, ama buradaki dinamik veri tipi yönetimi JavaScript'in en güzel özelliklerinden bir tanesi diyebilirim. Diğer bir tarafta da P H P sunucu tarafına geçtik. Bakın JavaScript istemci tarafındaydı. Perl sunucu tarafında kullanılıyordu. Şimdi tekrar sunucu tarafında P H P'ye geçtik. P H P'de bin dokuz yüz doksan dört yılında Rasmus Lerdorf tarafından geliştirilmiş bir programlama dili. Ve günümüzde belki web ortamında açık kaynak kodlu birçok projeyi bulabileceğiniz, kendisi de burada açık kaynak kod. Bu açıdan çok çok ön plana çıkan, internette en fazla kullanılan programlama dillerinden bir tanesi.
Genellikle e, web üzerinden form işlemi, veri tabanı işlemi bunlar için kolaylaştırılmış. H T M L içine direkt gömülü çalışabilen. Bakın ama bakın şu satır sunucu tarafında H T M L içine gömülü. Tabii sunucu tarafında bu satır yorumlanıyor. İstemci tarafına bu satır gönderilmiyor. İçindeki çıktı gönderiliyor. Sunucu tarafında çalışıyor. Yorumlamalı dedik. Sonradan Object Oriented özellikleri eklendi. Bu, ben de bu programlama dilini takip ediyorum. Nesne yönelik programlamanın bazı özellikleri, tümü demeyin, geldi. Açık kaynak kodlu olmasının yanı sıra ne dedik? P H P'de kodlanmış birçok açık kaynak kodlu yazılım var. Örneğin e, içerik yönetim sistemleri var arkadaşlar. Bir tanesini de ben kullanıyorum örneğin WordPress. Tamamen P H P'de ama veri tabanı olarak da MySQL kullanıyor. Değişken mantığı Perl'e çok çok benziyor. Dolarla tanımlıyorsunuz. Array'ler var. JavaScript'teki array'lere. Perl'ün de eşlerine benzeyen bir bileşen yapısı var. Perl'deki eş yapısına benzeyen. Geldik diğer bir betik diline. Bu da çok çok ünlü. Python. Yan tarafta Van Rossum'u görüyorsunuz arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan bir yılında ilk versiyonunu geliştiriliyor. Python yine yorumlamalı, yüksek seviyeli, genel amaçlı bir programlama dili olarak ortaya çıkıyor. Ve diğer programlama dillerine göre ben diyor ki parantezleri kullanmayacağım diyor. Daha kod okunabilir olsun diye, bakın altını çiziyorum, okunabilirliği arttırmak için girintiyi kullanacağım diyor. Girintileri kullanmak biraz yazımı zorlaştırır. Tab çok kullanırsınız. Yazılabilirliği biraz kötüleştirmesine rağmen okunabilirlik açısından Python kodları çok daha rahat okunabilir diye söyleyebilirim arkadaşlar. Ben de Python kodu yazmayı seviyorum açıkçası. Ee, bu arada dil yapıları ve nesne yönelimli yaklaşımı var. Bu arada nesne yönelimli yaklaşımı bilmeden dahi kodlar yazabiliyorsunuz. Zaten bu açıdan da e, ne diyelim, herkes Python kullanabilir. Yani çok sade, basit bir dil olduğu için. Örneğin bir Python yorumlayıcısı kurdunuz, print dediniz, hello world dediniz, tamam çıktıyı aldınız, bitti. Ne işte bir prosedür oluşturayım, yok şunu oluşturayım, yok bunu oluşturayım, yok şu değişkenleri tanımlayayım, şöyle yapayım, böyle yapayım. Çok esnek bir kullanıma sahip. Onu size söyleyebilirim arkadaşlar. Prosedür yapısal programlamayı da destekler. E, deflerle fonksiyonlar tanımlayabilirsiniz. Nesne yönelik programlama da vardır. Yine e, sınıfları kullanabilirsiniz. Artı fonksiyonel programlamayı da destekliyor arkadaşlar. Çok ilginç. Ama fonksiyonel programlamayı şöyle düşünün. E, size anlattığım o teorik fonksiyonel programlama vardı. İşte Lisp'le başlayan.
Oradaki tüm özellikleri desteklemiyor ama temel böyle fonksiyonel programlamanın temel özelliklerini, güzel özelliklerini destekliyor. Açık kaynak kodlu ve açık kaynak kod olduğu için uzun yıllar üzerine birçok kütüphane geliştirildi. Hatta ortamdaki çoğu kütüphane de bunun üzerine geliştirilmiş durumda arkadaşlar. O açıdan çok çok ünlendi bu programlama dili ve Van Rossum. Bu arada Van Rossum şu anda arkadaşlar Microsoft'ta çalışıyor. Hala Python geliştiren grubun içinde var. Ama Microsoft'ta da arkadaşlar destek verdiğini, açık kaynak kod tarafına destek verdiğini biliyorum. Diyeceksiniz ne alaka? İşte bakın arkadaşlar, açık kaynak kod felsefesiyle başlamış ama şu anda Microsoft'un bir çalışanı. Evet, dinamik tipledik. Array yerine list ve table'lar var. Hash yerine dictionary veri tabanını kullanıyor. Listelere insert, append, remove, sort gibi komutları kullanarak kolay şekilde yönetebiliyorsunuz. Concurrency ve thread kavramı var. Soketler üzerine ağ programlamayı destekliyor. Diğer derlenmiş dilleri de kullanabil-, uzantılarını kullanabilme şansı doğuyor. Ben de bazen bunu yapıyorum arkadaşlar. Diğer örneğin C'de ya da C plus plus'ta yazılmış bir uzantı varsa, tabii uygun olacak. O uzantıyı kullanarak o uzantıya soru, sorgu gönderip onun cevabını alabiliyorsun. Bu çok çok güzel bir özellik. Farklı bir dili de aynı anda Python'da kullanabilme şansı doğuyor ki performans açısından arkadaşlar C'de yazılmış bazı uygulamalar direkt bu şekilde kullanılabiliyor ve bu da Python'a çok çok artı sağlıyor. Evet, Python'ı övdük övdük. Artık gelelim arkadaşlar diğer bir projeye, Ruby'ye. Ruby e, çok ilginçtir. Bir Japon tarafından Japonya'da geliştiriliyor. Ve Japonya'da geliştirilip dünyaya yayılmış ender dillerden bir tanesi. Özellikle Amerika'da da çok kullanılıyor. E, yorumlamalı, yüksek seviyeli genel amaçlı bir programlama dili olarak bin dokuz yüz doksanın ortalarında ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yaratıcısı olan e, Yukihiro e, Matsumoto, Mats diye kısaltılması var. Bu arkadaşlar Perl'den, Smalltalk'tan, Eiffel'den, Ada'dan, Basic'ten, Lisp'ten etkilenerek bu programlama dilini çıkartıyor. E, prosedürel yani yapısal programlama, nesneye yönelik programlama, fonksiyonel programlama yaklaşımlarını destekliyor. Hatta şöyle bir şey var. Perl ve Python'ın da yerini almaya başlamıştı. Fakat şu an Python arkadaşlar önde. Onu size söyleyeyim.
Dersin sonunda da programlama dillerini nerelerden takip edebilirsiniz, durumlarını, bunun hakkında bilgi vereceğim. Saf bir nesne yönelimli betik dili arkadaşlar, Smalltalk gibi tüm veriler nesne. Söz dizimi açısındansa Eiffel ve Ada'ya çok benziyor. Çoğu operatör kullanıcı koduyla yeniden tanımlanabilir yöntemler olarak uygulanabilir. Yani operatörleri kendinize göre modifiye edebiliyorsunuz. Ve diğer bir programlama dili de Lua. Bu da doksan üçlü yıllarda çıkıyor. Nesne yönelimli yorumlama betik dili. Ve e, şunu size söyleyeyim, ağırlıklı olarak gömülü sistemler ve istemciler tarafından e, hafif böyle yüksek seviyeli bir programlama dili olsun diye ortaya çıkıyor. Lua e, çapraz platform. Çünkü derlenen bytecode'un yorumlayıcısı C ile yazılmış durumda. Ve Lua e, bunu kendi uygulamaları içinde de kullanabiliyor. Bu çok büyük bir artıydı. Yani C'de yazılmış bir bölümü Lua'da kullanabiliyorsunuz. Ya Python'da da bu yapılabiliyor dedim. Python'da da var bu özellik. Hatta Ruby'de de var diyebiliyorum. List, double, hash gibi veri tiplerini table e, isminde tek bir veri tipinde birleştiriyor. E, büyük ihtimalle bu veri tiplerini daha sadeleştirmek için yapılmış. Lua tasarımcısı hız, taşınabilirlik, genişletebilirlik, e, geliştirme sırasında kullanım kolaylığını sağlamaya çalışmış durumda. Evet, e, Betik dillerini de bu şekilde bitirdik.